Metin abi nasılsın?
Çok mersiyim Kara Murat.
Hep sizi atölyede böyle çalışırken çekiyorduk. Bugün de burada kısmet oldu. Balıklı Ermeni Mezarlığı'nda.
Burada şey derler ki e, hayvan sevmeyen e, insan insanı da sevmezmiş. Onun için e, eğer bir insan hayvanı sevmiyorsa orada problem var kafasında. Onun için insanın sevgisi hayvandan başlarmış.
Doğru diyorsunuz.
Ondan sonra bir de şey vardır. Eğer diyor moralin bozuk olursa kedi ve müzik. En iyi ilaç kedi ve müzikmiş.
Niye köpekle müzik değil abi, kediyle müzik?
Yok kedi, köpek değil. O tabii bu açıklanmış şey yapılmış hani deneyerek tespit edilmiş tabii yani öyle laf olsun diye değil.
Çalışmış. He, çalışma. Ben de bir şey deneyeyim ya. Köpekle müziği deneyeyim bakayım nasıl olacak.
Sağ ol, ben de iyiyim, ellerinden öperim.
Bence sen deneme.
Allah razı olsun.
Ee, senden önce deneyenler denemiş.
Ee, bir isteği vallahi durgunum.
Tamam Metin abi.
Ama tabii bunun bir şeyi yok. Deneme
La- latife yapıyorum ya.
Ya sen sağlığına bak, işi boş ver.
şey.
Metin abi saygılar.
Sen Metin Usta
Kendine iyi bak.
Dur onu da onu da sana söyleyeyim.
sağ olun.
Ya buyur buyur lütfen.
İşini açacağız. Metin Usta da seninle görüşmek istiyordu.
Edison Edison'a diyorlar ki ya bu kadar deney yaptı.
Aradı. Ee, şimdi benim yanımda bir emrin varsa e, söyle.
Her gün şey yapıyor. Patlıyor mahallede bir, bir patlama oluyor her deneyde.
Yoksa ona vereceğim, o seninle konuşacak. Tamam Akbar. Heh.
Mahallede deney yapıyor, mahallede patlıyor.
Kendini fazla yorma. Heh. Hı.
Patlama oluyor, mahalleliler bıkmışlar artık.
Çok teşekkür ederim. Ellerinden öperim. Veriyorum, bir sesini duyacak. Tamam. Hadi görüşürüz Akbar. Allah'a emanet. Hadi sağ ol, ellerinden.